Bu kapsamda binek otomobillerinin giderlerinden bahsetmeye çalıştığımızda binek otolarla alakalı genel olarak kira giderlerimiz var. Alım satımda doğan vergiler mevcut. Binek otoların cari işletme giderleri vardır. Yine amortismanları alıyoruz yıl içinde binek otolarla ilgili. Bu kapsamda daha önceki uygulamamız neydi? Şu anda yeni kanun ne getirdi? Bunu biraz bahsedelim. Binek otoları e, firmalar kiralama yoluyla da edinmekte. Eskiden kira bedellerinin tamamını gider olarak kaydedebilirken şu anda bir parasal sınır geldi. K D V hariç beş bin beş yüz Türk liralık kısmını gider olarak kaydedebiliyorsunuz. beş bin beş yüz lirayı aşan kısmı kanunen kabul edilmeyen gider olarak e, kurum kazancına ilave etmemiz gerekecektir. Yine binek otomobilleri alırken özel tüketim vergisi ve katma değer vergisi ödememiz söz konusu olmakta. K D V ve Ö T V'yi eğer maliyete ilave etmediyseniz değerleme hükümleri çerçevesinde burada da yüz kırk bin liralık kısmını bu vergilerin gider kaydetme imkanımız mevcut. Aşan kısım yine e, gider olarak dikkate alınmayacaktır. Buraya kadar anlattığımız hususlar bu binek otolarının kısmen veya tamamen işletilmesi olmayan rutin mükellefler için geçerli ama firmanın ana faaliyet konusu zaten kurum kazancını bu binek otonun işletmesinden elde ediyorsa herhangi bir sınırlaması söz konusu değil. Hepsini gider olarak dikkate alabilecektir. Şimdi otomobillerin giderleri cari giderlerdir bunlar. Yakıt, O G S, kirası, özür dilerim kira olabilir, sigortası olabilir. E, kira belki biraz e, önceki maddede bahsettik. Bu tür işletme giderlerinin, e, sabit giderlerinin de yüzde yetmişlik kısmını e, kurum kazancının tespitinde gider olarak dikkate alabiliriz. Aşan kısmını gider olarak dikkate alamıyoruz. Son dönemde pandemi döneminde dikkatimizi çekmiştir. Çoğu firma e, siparişlerini motosikletle beraber teslim etmeye başladı. Ulaştırmada hız kazanmak için ya da işletme maliyetlerini azaltmak için e, kapsadığını gördük. Burada motosiklet seksen yedi sıfır üçteki binek oto tanımına girmediği için bunlarda herhangi bir sınırlamamız söz konusu değildir. Tamamını gider olarak kaydedeceğiz.
Amortisman uygulamasında önceden kısıt amortismanını bir tarafa bıraktığımızda dönem gideri olarak dikkate alma imkanımız vardı. Yine amortismanda da bir parasal sınır geldi. yüz kırk bin liralık vergi kısmını zaten gider olarak kabul edebiliyorduk. İlave yüz altmış bin liralık kısmını da gider kaydedeceğiz. Yani gider kaydedeceğiz derken üzerinden amortisman ayırma yolunu seçeceğiz. İkinci el araç aldıysak da üç yüz bin liralık kısmı üzerinden amortisman ayıracağız. Aşan kısmı amortisman gider olarak dikkate almayacağız. Eğer aşan kısmı kanunen kabul edilmeyen gider olarak dikkate aldıysak ilerleyen yıllarda da sattığımızda bir kazanç doğacağı için o da vergiye tabi olmayan gelir olarak dikkate alınacaktır.